<laughs> Hadi. Adama kötü.
Bunda olmuyor ki. Gitti yine alana mı girdi o? <laughs> Vallahi alana girdi. Burası dolu.
Burası dolu. Burası da doldur abi. Oo.
Ah, yukarısı da dolu.
<laughs> Burası da dolu.
Burası da dolu. Abi kaç kişi var oyunda? <laughs> Geldi dışarıdan.
Aa bak kart.
Kings.
M4 var abi burada. Aa burada kart var Salih abi yoksa.
Nerede?
Hemen benim olduğum yerde bak. Masanın üstü. Şu buggy'yi çekeyim geleyim mi?
Açıktan da gidemeyiz ya. Keşke birisi şey yapsaydı ya. Bizim araç nerede?
Buggy'yi çekeyim geleyim mi? Bizim aracın tekeri yok abi.
Bu çocuk bir tane daha araçla geldi. 4 numara.
Benzini yok onun da.
Hala bot mu var ya? Gel ya, bununla gideriz ya.
Bana atıyor ibne ya.
Al sen 4 numarayı.
Oğlum lan lan lan. Oo bizim 4 numarada MG var ha. Onlara kafa atıyoruz değil mi abi?
Aha. Daha 7 dakika var.
Bu çocuk ölürse küfür eder.
Mavilere kapat.
Ya abi bu oyun ne kadar saçma. Camdan içeri girmiyor. Söveceğim ya şimdi. Allah Allah. Ya biz oyun sen düzel diye biz seni bıraktık gittik geldik.
Baygın vermemiz lazım. Oo, bay.
Baydı abi.
Dalalım o zaman.
Alalım abi.
Ha adam atlıyor. Lan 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 sıkıyorlar.
Tanesi altta aşağı atladı ama.
Bizi burada yerler abi ya. Biz kendimizi köşeye sıkıştırdık.
İyi. Ya yok ya, yesinler ne olacak ya. Dalarız en nihayetinde. İçeride de adam var. Ben bunu göremiyor muyum ya yukarıdan?
Marked a location.
Alan geldi.
Ben altlarına girdim abi.
Tam dipteyiz. Ha, onlar alan dışı. Bir daha baksana. Alan dışı mecbur çıkacaklar. Biz alanın içindeyiz. Kardeş bir daha bakar mısın?
Ben nasıl geçeceğim şimdi oraya? <laughs> Beni vurur bunlar, ben bir daha oraya geçmeye kalkarsam.
Araç geldi.
Basit.
Hacı Ahmet. Anla ki.
Ha bunlar balonla uçabilir değil mi yukarıdan?
Hı hı. Uçar da yani en fazla önümüze düşer. Hani çok uçamazlar yani. İleri doğru. Biraz kendimi göstereyim bakayım.
Bizim arkadaş nereye gitti ya?
Bu girmiş içeri.
Abi biz yukarı çıkıyoruz. Hala abi valla ben çıktım, o da çıktı.
Yukarıda sizi birazcık inceden şişleyebilirler.
Buradan nasıl çıkıyoruz? Sen şurada yer varmış. Kaç dakika sonra doğabiliyoruz abi? Ölüp doğabiliyoruz.
3 dakika, 4 dakikası kalmış.
Şansımızı deneyeceğiz mecbur. Aha, sen bindin buggy'e.
Ben bilmiyorum. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Siz nasıl bir insansınız ya? Abi 2 saat orada beklediler beklediler ya. Al nereden doğacağım Allah bilir. Severinin oradayım. Sevmiyorum ben bu Galata'nın fight'ını ya. Öyle tepede bekliyorlar abi.
Hey abi bu adamları biz nasıl vuracağız ya?
Help!
Ananı aklım gitti lan dayı. <laughs> %90 şanslısın ha o mekanda ya.
Yok zaten şey çok dar. Merdiven çok dar. Önde de birisi bayıldığı zaman blokluyor yani bu şey yaptığı zaman. Geriye de açılamıyorsun. O yüzden biraz sıkıntılı onun fight'ı.
O 3 tane fişek attılar abi. Sen neredesin? Aşağıda ne var abi orada? Bir şey var mı? Geleyim mi?
Vallahi bir şey yok. Burayı yemişler. Ben araç bakıyorum ama araç da yok etrafta. Şu ileri drop düşüyor.
Marked a location.
İşaretim ben oraya.
Aynen ona gidelim Salih abi. Dur ben buggy buldum.
Help!
Help de oğlum, ne help'i? Biz neredeyiz, sen neredesin? Nasıl help? Bizim 3 numara hala yaşıyor.
Vallahi adam bizden daha dayanıklı.
<laughs> 3 tane fişek solumda.
Aynen. Buraya mı düştü abi drop? Tepeye mi?
Aa, adamlar var şurada.
Marked a location.
Sağlı git. Adamlar geliyor.
Ay.
Ya da bassak mı bunları?
Abi onlar drop'a mı gidiyor?
Aynen drop'a gidiyor.
Biz onlardan önce çözecek kaçak. Aa geliyorlar. Kaya arkası oynayacağım. Geri dönüyorlar. <laughs> Gel gel drop'a sen gel.
<laughs>
Adamlar sol tarafta 5-6 tane fişek atmışlar.
Mıgı var.
Harbi mi diyorsun? Aa, onun mermisi var mı?
Mermisi yoktur ama.
Tamam 50 tane yeter ya. Hadi gidelim abi.
8x var ya.
Gel bunları vuralım mı Salih abi?
Adam var. Arkanızda adam var.
Arkamız nerede lan?
Marked a location.
Yo, şurayı söylüyor, şurayı.
Marked a location.
Hayır, onları vuralım mı abi?
<clears throat> Vuralım onları ya. Ya da vurmaya çalışalım. Üstlerini alalım. Teleferiğe mi bindiler?
Enemies ahead!
Ne yaptılar? Ben anlamadım ki.
Şu binada.
Bu taraf çok açık.
Mermi vereyim sana biraz. Mega'ya.
Abi 50 tane var yeter mi bilmiyorum ki.
Gel gel.
40'lık alsın ya.
Gel bak buraya 74 tane daha bıraktım. Bende AK var zaten.
Geldim. Oraya dedi.
Burada evin içinde.
Marked a location. Marked a location.
Teleferiğe mi bindi bunlar?
Bilmiyorum ki abi. Böyle bir şey de mi var yani?
Ne? Bilmiyorum, teleferik var burada. Ona biniliyor mu binilmiyor mu?
Adam bu evde falan diyorlardı ama. Diyordu ama. Bombaya düşmeyek.
Ha gördüm. Şey, sesini aldım. Yan yana diyorum.
O zaman uzun şuradalar o zaman. O zaman buradalar abi.
Marked a location.
Aynen aynen yakın o evde.
Nasıl ya?
Bu cızırtı kimden geliyor? 4 numaradan değil mi? Yo, ha tamam.
Bilmiyorum ki.
Ondan kapat.
Bende cızırtı yok. Aa bak bak şurada bak bak şu silah gözüktü bak.
Marked a location.
Bak şimdi.
Bomba var mı? Ben seni koruyorum. Ha vurdular onu.
Arkada canı az. Adamı görüyorum.
Info.
Bak şeye doğru çıkıyor. Teleferin o şeyine doğru çıktı. Adam teleferin oraya çıktı.
Bu evdeki duruyor mu?
O evdeki herhalde oraya kaçtı ya. Teleferin orada. Baygın.
İki miydi bunlar?
Vallahi bir gibi iki olsa
Var mı bir şeyler abi?
Scar'ı var.
Boş ver o zaman ya. Arabasının tekerlerini almışsınız.
8 istiyor musun? Ah 8 vereyim. 6'yı aldım.
Oy bu ses nereden geliyor ya?
Şeyden geliyordur ya. Oyun şeyini açıyorum ya.
Oyunun sesini komple kapat. Abi drop'u gördün. Drop'un şeyini. Oyu çok kas. Aşağıya kafa atayım mı?
4 numara seni şey alırız. Şu araç bulalım ya da geri döneriz.
Abi seni buraya bırakayım mı?
Aa var, araç, adam var, adam var. Beni buraya bırak.
Ha çıkıyor mu?
Aa adamlar.
Ha arkamız geldi arkamız. Arkamız geldi, gel bana. Çok vurdum be.
Düştü bir tane. Çektim onu. Aa şey bizim 3 numara düşmüş.
Enemies ahead!
Bu geçenler düşürdü herhalde onu.
4 numara.
Dur ben onu alayım. 4 numara.
Ama vur dediğiniz adama vurmamışsınız, gitmişsiniz. Arkadan başkasını vurmuşsunuz.
Abi sana sıkıyor. Sisle de abi.
Hmm.
Gelebilirsiniz ha.
Enemies ahead!
Dikkat et. Ananı satayım.
Oo bomba.
Kaç kaç. Adama bak. Bombayı nasıl attın öyle saniyesini.
Aha adam ağzıma bomba attı. Aha. Ağzıma bomba attı adam abi, bu hiç koyayım. Hiç ses <laughs> vermedim, yerde yatıyorum. <laughs> Vallahi helal olsun eğer beni orada. Çok iyisin abi. Ha bunlar iki kişi mi?
Bu da bayıldı ki.
O aşağıdaki adam sıkıntılı abi ha.
Tamam. Tekmiş herhalde.
Bu alan vurur abi.
Aha.
Aha.
Abi Steam'deki gibi olmuyor ki ya. Bunda drive-by atamıyorum ya.
Arabayı salacaksın gidecek öyle ha.
Aynen. O da alanda kaldı o motorlu ya. Bir yerden çıkacak.
Çıkmıştır abi o çoktan.
Gidiyor.
Önün dolu. Ha oraya kafa mı attı? Evet.
Yok.
Yo önünde. <laughs> Hadi. Hadi. <laughs> Adama kötü.
Bunda olmuyor ki. Gitti yine alana mı girdi o? <laughs>
<laughs>
Vallahi alana girdi.
Aha.
Burası dolu.
Burası dolu. Burası da doldur abi. Oo.
Ah, yukarısı da dolu.
<laughs> Burası da dolu.
Burası da dolu. Abi kaç kişi var oyunda? <laughs>
Abi boşaltacağım bir yeri mecbur.
Burası da açık, çok açık.
Çok açık abi orada olmaz. Sen var ya ortadaki tahta yere git. Buradan vururlar abi. Tam bak ortada alanda ortada tahta bir yer vardı oraya git.
Burayı sevmedim. Ne şurası mı? Kulübe mi?
Ben nereden bileyim oğlum? Aynen aynen kulübe.
Kulübe burası daha iyi bence.
Abi motorla vurur seni buradan.
Adamı görüyorum bak.
Ha.
Ay, kendi arabamın lastiğini. Abi böyle bir bug olmaz ya. Aha.
Aha. Dedim ya o motorla <laughs> seni vuracak.
Gördüm adam. Gördüm adamı. Aha. Onu hallettiler. Hemen çukura gitmem lazım. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun sen ya? Mal mısın? Yemin ediyorum.
Abi adam koşuyor ha. Karşıya sıktığın yerde koşuyor açıkta. Kulübeye koşuyor.
Abi yerden şey alamıyorum ya.
<laughs>
Şunu at şuraya ya. Allah aşkına at şunu.
Abi sana bak. Sana mı bakıyor artık bilemedim de.
Bir şeyler yapacağız artık Hasan. Dayı yani bug'imin lastiği gitmeyeydi iyiydi ya.
Aynen. Evet abi o kendi ayağına sıktığın gibi bir şey oldu.
Aa bak bir tanesi de şurada. İki body bir headshot'a bayılmadı adam.
Can bas, can bas, can bas.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Çaldım.
Aynen. <laughs>
Gördüm.
Geçti abi duvar arkası.
Buradan görünüyor mu? Bombam yok ya.
Kapıdan bakıyor bak. O ne ya?
Yakın.
Çok yakında hem de abi. Aa gördün onu gördün. Abi sol tepe. Sağ abi.
Sol tepe mi?
Aynen bak da bak bak bak. O kaya mı o ya? Bak 120'de. Yatıyor mu şimdi?
Burası mı?
Aynen. Hayır onun hemen sağ. Sağ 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 sağ. Neyse sen abi bak.
Dur dur, şu öndekilere bakacağım. Oha, bunlar kaç kişi lan? 3, 4, 5.
Abi.
Teaming mi yapıyorlar?
Allah o da kayaymış. Benim gördüğüm de kayaymış abi.
Ulan Hasan, ulan Hasan. İyi akşamlar İlhan, hoş geldin. Yanıttırdın beni. Ben ne güzel öbür tarafa bakıyordum ya. Onlar uzak çünkü. Onlar gelmez.